Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi yapmış olduğum bir kutu açacağız. Bir tane takipçi bu videoyu istemişti. Ben de yapmaya karar verdim. Ece'cim burada sana selam. Burada part 2 part 2 yapıyorum ya arkadaşlar. Yetiştiremediğim için özür dilerim. Bunun içinde çıkanlara bir tane küçük Barbie'lerim var. Barbie'lere giydireceğiz. Zamanımız kalırsa. Şimdi ilk önce açmakla başlayalım. Ben bunu aslında çekmeye çalışmıştım. Şarjım bitmişti.
Güzel oynuyorsun ha.
O yüzden birazcık açık. Önce çok şahane bir ayakkabıyla karşılaştık.
Ecem biraz sus.
Şöyle. Abi boyun oynuyor, birazcık ses gelebilir. Şöyle bu da bunun eşi.
Ah be.
Şöyle bir tane daha ayakkabımız var. Bunun teki yok ama yine de bir şey olmaz. Şurada çok tatlı bir elbisemiz var. Bu lol bebeğin. Burada da bir pembiş bir elbiseyle karşılaşıyoruz. Burada bir meyve suyu. Burada da bir yine şöyle bir elbise. Burada çok tatlı bir siyah bir kedimiz var.
Hocam biraz sus.
Siyah oturan. Burada yeşil bir ayakkabı var. Bunun eşi oradadır. Burada çok tatlı bir kangurumuz var. Kanguru yavrusu. Fareye benziyor değil mi? Köpek. Çok tatlı. Ve bunun eşi. Ay arkadaşlar bakın. Çok tatlı değil mi? Çok tatlı bir kedi. Bu da turuncu bir bot. Bunun eşi buradadır. Şöyle alayım. Şarja takılı yapıyorum arkadaşlar. Şarj bitmesin diye. Burada çok tatlı bir pembe bir ayakkabımız var. Onun da eşi oradadır. Çok karma karışık. <laughs> Burada bir tane vişne suyumuz var. Burada da bir tane onun eşi botumuz var. Toplu ayakkabı var. Tabii ki de olmazsa olmaz şort ve saç kurutma makinesi küçük.
Burada da çok tatlı bir bot var. Burada mor bir topuklu ayakkabı. Bunun leşi yok galiba. Göreceğiz. Burada çok tatlı bir pantolon var. Mavi renkte. Burada da çok tatlı bir içeceğimiz var yine. O ailesi müşteri. Bu da çok tatlı bir goril. Çok yavru, çok tatlı. Bunu köyde vermişlerdi sanırım. Bu kırmızı kırmızı leşi burada biliyorum.
Ecem bak.
Burada çok tatlı pembe bir şey var. Burada da yine kahverengi oturan bir kedimiz var. Burada kısa bir kurumumuz var. Tarak. Burada bir tane ayakkabı ve yeşil bir minik etek. Şöyle bir tane ayakkabı. Bir de böyle bir ayakkabıyla karşılaştık.
Ecem atla.
İşte oldu. Evet, bu kadar arkadaşlar. Videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.